Açık Erişim Şampiyonları video serimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu bölümde Koç Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi ve Hesaplamalı Sosyal Bilimler Merkezi Direktörü Profesör Doktor Erdem Yörük ile açık bilim, açık erişim ve araştırma verisi yönetimi üzerine konuşuyoruz. Kendisi uluslararası projeleri ve veri temelli çalışmalarıyla bu alanlarda önemli katkılar sunmakta. Hocamız şu an sabatik izin dönemi için yurt dışında bulunduğundan bu görüşmemizi çevrim içi olarak gerçekleştirmekteyiz. Ee, Erdem Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. İsterseniz ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii ben teşekkür ederim davetiniz için.
Özellikle e, hesaplamalı bilimler, sosyal bilimler gibi veri yoğun bir alanda çalışan bir araştırmacı olarak açık erişim ve açık veri sizin için neden önemli? Bunun size ve araştırma süreçlerinize nasıl faydaları oluyor?
Evet, e, bizim alanımızda e, özellikle çok can yakıcı bir <clears throat> e, problem. E, birkaç sebepten ötürü e, hesaplamalı sosyal bilimler dediğimiz e, alan e, bizim e, terminoloji olarak digital trace data dediğimiz, yani e, insanların bu günümüzün dijital dünyasında e, her türlü e, dijital aktivitesinde geride bıraktığı izlerin çeşitli büyük veri ve yapay zeka metotlarıyla analizi üzerine kurulmuş durumda. Yani bunların içerisinde sosyal medya platformlarında yaptığımız, e, paylaştığımız içerikler de var. Cep telefonuyla e, yaptığımız e, görüşmeler veya lokasyon sinyallerimiz var. E, banka transactionları veyahut da e, Amazon'dan aldığımız e, kitaplar veya kütüphaneden e, kullandığımız, e, yani kütüphanede yaptığımız, e, ödünç aldığımız kitaplar da olabilir. Yani dolayısıyla da e, dünyanın özellikle son yani iki bin onlar itibariyle e, eksponansiyel ölçüde dijitalleşmesi çok büyük bir data imkanı ortaya koyuyor. Ancak bu datanın çok ama çok az bir kısmı araştırmacılara e, açık durumda. Yani bundan birkaç örnek verecek olursam, e, Özellikle kamuoyu araştırmacılığında en kritik data kaynaklarından bir tanesi Twitter. E, ve e, Twitter'ın iki bin yirmi dört yılına kadar, yani Elon Musk tarafından e, satın alınana kadar e, araştırmacılara açtığı bir A P I hizmeti vardı. Yani siz aylık e, on milyona kadar e, Twitter'ı bir araştırmacı olarak ücretsiz elde edebiliyordunuz. Bunun dışında herhangi bir e, araştırmacı olmayan vatandaş da e, ciddi miktarda e, tweet erişimine, yani yanlış hatırlamıyorsam e, aylık bir milyona kadar tweet'e e, erişimi vardı. E, bu da hem e, yani öğrencilerin, araştırmacıların veya konuyla ilgilenmek isteyen e, practitioner'ların e, oldukça işine yarayan bir şeydi. Ama e, Elon Musk'ın e, gelmesiyle beraber bütün bu sürecin e, süreçte e, bu datanın metalaştığını e, gözlemledik. E, yani bu veriyi satmaya başladı Twitter. Yani eskiden e, on milyon e, yani e, eskiden araştırmacılara ücretsiz olan bu tweet'in şu anda bu miktar tweet'in satış bedeli şu anda aylık kırk iki bin dolar. Yani e, bir e, metalaşmadan değil, e, bir hyper metalaşmadan e, bahsediyoruz. E, ücretsiz olarak sağlanan Twitter miktarı ise hani komik e, bir miktara çekildi. Yani yüzlerle ifade edilen bir miktara çekildi. Bunun dışında yine bizim e, alanda çokça kullanılan e, mobil datalar, e, yani telekom verileri. E, bu veriler e, yani yoksulluk e, hesaplamadan e, işte insanların e, siyasi davranışlarına e, kadar farklı bir sürü e, alanda son derece yaratıcı araştırma dizaynlarına yol açabiliyor. E, mesela yine e, çok önemli e, atıf alan bir çalışma vardır. E, Ruanda'daki yoksulluk verisini e, hesaplıyorlar. Yoksulluk haritasını çıkartıyorlar. E, oradaki bir telekom e, meta bilgisi ile bir anket verisini birleştirip buradan yapay zeka modelleri kurup gerçekten mahalle düzeyinde ülkenin yoksulluk haritası çıkartılıyor. Muazzam bir kaynak. Yani e, özellikle bu tarz az gelişmiş ülkelerde household, e, hane halkı anketlerini yapmanın çok güçlü, zor olduğu yerlerde bu muazzam bir imkan. Ancak e, telekom şirketleri bu verilerini e, artık paylaşmıyor veya paylaşırlarsa da e, ancak belli kişisel networkler üzerinden, e, yani o da çok son derece opak bir şekilde e, bir takım networkler üzerinden paylaşılıyor. Yani <clears throat> bizim alanımızda e, hemen hemen bahsedebileceğim en büyük teknik e, limitte e, bu datanın e, açık data haline gelmemiş olması yani.
Evet, çok teşekkürler. Ee, ikinci sorumla devam etmek istiyorum e, izninizle. Avrupa Birliği ve e, aslında e, Ufuk yirmi yirmi gibi uluslararası fonlarda e, açık erişim ve açık veri konularında e, karşılaştığınız e, kurallar ya da zorunluluklar ne- neler oldu? Bu politikalar araştırma pratiğinizi nasıl etkiledi?
Ee, Avrupa Komisyonu'ndan aldığım benim iki e, E R C fonu, bir de e, Horizon Konsorsiyumu olmuştu e, yakın zamanda. E, buradaki en önemli beklentiler tabii ki e, proje çıktılarının e, open access hale getirilmesi. E, ve e, yani bu noktada zaten kütüphanemizin e, büyük bir desteği var. E, yani yayınları open access hale e, getirebiliyoruz. Ayrıca e, oluşturduğumuz bütün veri setlerini e, open access hale e, getiriyoruz. E, yani bu noktada aslında e, bizim yaşadığımız problem demeyeyim ama yani sadece bütün bu sürecin bir takım e, kendi aşamaları var. Yani o aşamaları gerçekleştirmekte e, misal e, şöyle <clears throat> süreçler yaşıyoruz e, kendi tarafımızdan. Yani bir datayı e, açık hale getirmek, kütüphanemiz bize e, bunun altyapısını sağladıktan sonra e, I T altyapısını e, herhangi bir sıkıntı değil. Hadisenin şöyle sıkıntıları var. E, privacy açısından, <clears throat> mesela G D P R compliance'ı açısından e, bazı dataları open access hale getirdiğiniz zaman e, bu e, oradaki e, ne derler e, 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 data subject'lerin e, data mahremiyetine e, zedeler bir risk taşıyor mu? Aslında bunu ölçümlemeye çalışıyoruz. E, ve de biz de bunu başarabilmek için de e, bütün e, data e, altyapımıza ve data üretim pipeline'ımıza privacy preserving teknolojileri e, yerleştirdik. Yani e, bunlar da <clears throat> local differential privacy, differential privacy gibi metotlar bizimki gibi e, yapılandırılmamış veri tiplerinde uygulaması <clears throat> daha güç olan yapılar ama e, bilgisayar mühendisliği bölümümüzde konunun uzmanı e, hocalarımız var. Emre Gürsoy mesela bizim çalıştığımız. E, hani bu tarz datalara belli bir miktar kontrol altında e, noise eklenerek data anonimizasyonu sağlanabiliyor ve bu çerçevede de datayı open access hale getirebiliyoruz.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Ee, bir sonraki sorum ise şöyle olacak. Sizce açık bilim uygulamaları sosyal bilimlerde daha şeffaf ve katılımcı bir akademik kültür oluşturabilir mi?
Tabii ki e, yani e, datanın aslında e, yani bi, bi- bilimin önündeki aslında en büyük e, engeller e, belli kaynakların e, tekelleşmesi, belli yani merkezleşmesi ve tekelleşmesi. Yani bunlar finansal kaynaklar olabilir, bunlar insan kaynakları olabilir ve hani çağımızın en önemli aslında e, hani e, gücü olan veri kaynakları olabilir. E, ve belli verilerin belli üniversitelerde, belli şirketlerde tekelleşmesi, e, monopolize edilmesi aslında bu süreçte sosyal bilimlerin önündeki en önemli e, problem. Ve de bu da bir e, bir mücadele alanı aslında. Yani şirketler bunları monopolize edip e, metalaştırıp burada bunları birer kar e, enstrümanına dönüştürmek isterken e, araştırmacılar veya küçük e, işte N G O'lar veya e, zaman zaman yerel e, hükümetler de e, bu verinin açık hale gelmesini istiyor ve Avrupa Komisyonu'nun da geçirdiği bütün bu yasalarda aslında bu tarz baskıların, bu tarz mücadelelerin e, birer sonucu. Yani e, siz bir data, e, internette gördüğünüz herhangi bir data e, e, araştırılabilir mi? Araştırmada kullanılabilir mi? Kullanılamaz mı? Çok gri alanlardan oluşan bir şey. Bazıları diyor ki right to read is right to mine. Ee, yani eğer herhangi bir şey e, internette public available'sa ben bunu indirip analiz edebilirim. Yani e, çok böyle daha liberal bir ala- e, yerden bakanlar da var. Ama bazıları da diyor ki ben Twitter olarak benim terms and e, condition'ıma göre e, bir, bir takım insanlar bir şey post etti. Onların post etmiş olması e, bunu e, onların mülkiyetinden çıkartıyor. Benim şartlarımı kabul ettiği için artık o postlar, o içerikler, o fikri mülkiyet de aslında bana geçmiş oluyor ve ben bunu satabilirim e, diyorlar. Dolayısıyla da burada bir e, yani ne hukuki ne de ahlaki e, ne etik e, çizilmiş kurallar yok. Sadece something, there is something in the making. E, yani Avrupa Birliği yasalar çıkartıyor, regülasyonlar çıkartıyor. Bu regülasyonlar karşısında e, mesela A- Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Avrupa veya e, Kuzey Amerika ve Çin'de e, daha e, deregulatory eğilimler var. E, ve yani bu sadece bilimin de ötesinde, yani open access e, hadisesi, e, data artık çok kıymetli bir meta haline geldiği için e, devletleri, şirketleri, akademiyi ilgilendiren çok büyük bir e, mücadele ve tartışma alanına dönmüş durumda. Yani hani konuyu şeye bile getirebiliriz, yani hani Elon Musk'ın ve diğer tech bro'ların e, seçimlerde e, Donald Trump'ı desteklemesindeki motivasyonlardan bir tanesi de bu. Yani A I ve dataya karşı olan regülasyonu, Avrupa Birliği'nde yükselmekte olan regülasyonu e, azaltacağını e, Donald Trump'ın e, vaat etmesi. E, tabii bunlar da hepsi de yani Avrupa Komisyonu'nda da etkilere sebep oluyor. E, Avrupa Komisyonu da bu tarz regülasyonları e, artık daha az sıkı hale getiriyor. Yani G D P R'ın kapsamı da daha gevşetiliyor yavaş yavaş. E, yani çok farklı parametrelerden oluşan bir, e, bir tartışma, e, bir polemik ve bir mücadele alanı aslında bu.
Evet, e, aynen dediğiniz şekilde e, sanıyorum. Çok teşekkürler. E, bir sonraki sorumu e, paylaşmak istiyorum. Veri paylaşımı konusunda sosyal bilimlerde ne tür etik sınırlar ve hassasiyetler devreye giriyor? Bu hassasiyetleri projelerinizde nasıl gözetiyorsunuz?
Evet. E, bir tanesinden kısaca bahsetmiştim. E, yani e, e, biz yani e, sosyal bilimlerde özellikle de sizin e, yani sosyal bilimcilerin ilgilendiği veriler e, insanların e, siyasi düşünceleri, siyasi eğilimleri, e, cinsel kimlikleri, e, sınıfsal kimlikleri, e, yani e, aslında bunların hepsi de G D P R kapsamında Special Categories of Data kapsamına giren veriler. E, ve dolayısıyla da e, şimdi bu bilgilere siz dokunamazsanız zaten sosyal bilim yapmanıza imkan kalmıyor. Yani sadece special kategoriye girmeyen veriler demografik veriler oluyor. Yani yaş, oturduğu şehir ve bizim de bunları e, operasyonelleştirip e, bir, bir ne derler e, bir gerilim var. Bir taraftan e, Avrupa Birliği e, bu verilerin e, işlenmesini e, regüle ederken bir taraftan da sosyal bilimcilerin de bunları e, işlemeye ve ortaya çıkartmaya ve analiz etmeye ihtiyacı var. E, dolayısıyla da bu da e, hani e, benzer tarihteki e, bu tarz contradiction'lara e, benzer olarak bir takım e, yani e, ne derler e, inovatif çözümlere yol açabiliyor. Yani e, bir taraftan e, yani biz şu soru üzerine e, oldukça fazla kafa yoruyoruz. Bunu yeni bir proje e, kapsamında çalışmaya başladık. E, Yani G D P R'a compliant bir şekilde e, kişilerin e, veri mahremiyeti haklarına e, bağlı kalarak e, bu tarz kritik e, kategorilerdeki analizleri nasıl yaparız? E, bunun bir e, örneği, yani bir yolu G D P R kapsamından çıkmanın bir yolu datayı tamamen anonimleştirmek. İkinci yolu da e, kişilerin e, rızasını almak. Ama e, sosyal medya platformları gibi e, çok büyük e, platformlardaki in-, her bir bireyin rızasını almak pratik olarak imkansız olduğu için e, bizim gittiğimiz yol data anonimleştirmesi oluyor. Yani, e, aslında herhangi çıkardığınız bir verinin, e, sonucu e, backward engineering ile herhangi bir kişiyle ilişkilendirilememesi gerekiyor. E, burada da tabii ki bir sürü privacy preserving teknolojiler koymanız lazım. E, testler yapmanız lazım. Anonimizasyon süreçleri, e, bozulabiliyor mu? Çeşitli saldırılar karşısında anonimizasyon korunabiliyor mu? E, diye e, hani bilgisayar mühendisi, e, hocalarımızla beraber bunlar üzerine çalışıyoruz. E, ikinci başka bir örneğim de şu. E, yine biz, e, E R C kapsamında, e, yapay zeka yöntemleri kullanarak bir protesto, e, hareketleri veri seti düzen, e, hazırlamıştık. Glocon isimli. E, bu veri seti, e, Hindistan, Güney Afrika, Brezilya, Arjantin gibi, e, çok farklı, e, gelişmekte olan ülkelerin gazetelerinden, e, o bin dokuz yüz, yani iki binlerden bu yana, e, gerçekleşen bütün toplumsal olayları kapsayan bir veri seti. Şimdi, e, biz bu veri setini çıkardığımız zaman, e, bu sefer kişi seviyesinde değil ama grup seviyesinde, yani, e, grup, e, ve privacy diye başka bir kavram burada devreye giriyor. Yani herhangi bir, e, sivil toplum grubu, herhangi bir etnik grup, dini grup, e, veya öğrenci hareketi, e, hakkında nerede, ne zaman, e, siyasi, hangi protesto eylemlerinde bulundular, hangi taleplerle. Şimdi bu verinin kendisi, e, bu toplumsal hareketlere karşı kullanılabilir. Evet, de bu da bizim sosyal bilimciler, bilimciler olarak son derece endişe ettiğimiz bir şey. E, dolayısıyla da bizim buradaki, e, alabileceğimiz önlemler de kısıtlı tabii ki. Ama biz, e, datayı publicly available hale getirirken, e, bir takım, e, koşullar, e, e, dolayısıyla da, e, ortaya koyuyoruz. Yani bir form dolduruluyor. E, o araştırmacı, datayı talep eden araştırmacı tarafından. E, bu araştırmacı kendisini anlatıyor, araştırmasını anlatıyor. Herhangi bir, e, yani güvenlik, e, kurumu tarafından, e, fonlanıyor mu? Yani, e, mesela, e, yani Pentagon tarafından işte e, fonlanıyor mu? E, dolayısıyla da buradan e, herhangi bir bizim datamızda yer alan toplumsal harekete karşı e, bir e, risk oluşur mu? Bunu assess ediyoruz. Çünkü bu tarz datalar çok büyük veriler olduğu için e, hani prediction'a da e, forecasting'e de e, kullanılabiliyor. Yani bir sonraki e, işte conflict'in ya da protestonun ne zaman veya nerede olacağı artık e, belli bir confidence intervalinde hesaplanabiliyor. E, bu da bir risk oluşturuyor tabii ki. Yani e, tabii ki bizim datasetimizi hackleyip bütün datamızı ele geçirebilirler. E, yani bu konuda yapacak bir şeyimiz yok ama e, kendi sınırlarımız dahilinde biz de e, bu e, e, yani grupları korumaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler e, tekrar. E, son olarak genç araştırmacılara, özellikle de sosyal bilimcilere açık erişim ve açık veri konularında ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
E, yani birinci tavsiyem, bu biraz unfortunate bir tavsiye olacak ama yani networklerinin iyi olmasını öneririm. E, çünkü bu tarz datalara erişim bütün bu süreçler dahilinde gerçekten e, network bağlantılarıyla çok alakalı. E, yani belli şirketlerin, belli kurumların datalarına bir hiç tahmin edilmeyecek şekilde bir telefonla, bir e-maille insanlar e, ulaşabiliyor. Yani büyük sosyal medya platformları e, da bu datalarını paylaşabiliyorlar. Mesela TikTok'la ilgili e, yani bizim duyduğumuz e, kadarıyla e, TikTok'un A P I'nin kime açılıp açılmayacağı e, ciddi bir network meselesi olduğu söyleniyor. E, hani bu akıllarında e, yer etmesi iyi olabilir. E, hani ikincisi yani yayınları e, hani open access e, yapma konusunda e, tabii e, yani bir taraftan hani gold access e, e, neydi şey olanı, e, kavramı unuttum.
E, yeşil olan, green.
Evet evet yani
Green Open Access, Gold Open Access.
aynen hani bu X yani bazıları için çok yüksek meblağ istiyor yayıncılar tabii ki. Ee, bunlar için e, işte Avrupa Birliği'nin yine fonlarından faydalanabilirler. Ee, ama hani kütüphaneler hani ücretsiz olan e, kaynakları open access metotlarında e, son derece hakimler. Dolayısıyla da sizlerle temasa geçip, çünkü yayın gerçekleşmeden o e, şey ne derler, kamera ready versiyonunu e, kütüphaneyle paylaşıp e, open access hale getirmeleri gerekiyor. E, bazen e, fon verici kurumlar bunları şart koştukları için bunu görmek istiyorlar. Dolayısıyla çok geç kalmadan e, sizinle iletişime geçip e, o e, open access süreçlerini tamamlamaları lazım. E, hani sonra bir taraftan da bu bir tavsiye değil ama temelli open access e, yayın yapan e, publication'lar var. E, hani bu publication'ların güçlenmesi gerekiyor. E, hani hepimiz tarafından hani buralara e, yayın yapmak, buralarda editörlük yapmak, hakemlik yapmak bütün bu süreci e, biraz daha e, hani adil ve açık hale getirecektir diye düşünüyorum.
Evet, e, e, gerçekten de öyle. Çok çok teşekkürler e, Erdem Bey verdiğiniz bilgiler için. E, kütüphane olarak biz de e, sizin de söz ettiğiniz gibi bu tarz e, açık erişim yayıncılık adına, e, araştırma veri yönetimi adına e, gerekli destekleri e, vermeye çalışıyoruz e, Koç Üniversitesi içerisinde. E, o, ona bütçe tarafı da son zamanlarda e, eklendi. E, ben çok teşekkür ediyorum e, hem katıldığınız için e, hem e, görüşlerinizi, deneyimlerinizi, e, bu konulardaki tavsiyelerinizi de bizimle e, ve e, Koç Üniversitesi ile de paylaştığınız için çok teşekkür ederim. E, ayrıca da e, tabii Profesör Doktor Erdem Yörük'e açık bilim ve e, erişim konusundaki değerli görüşlerini de e, bizimle paylaştığı için e, ayrıca kütüphane adına da çok teşekkür ederiz. E, bu bilgiler tabii e, her seviyedeki araştırmacılar için e, çok çok e, değerli olduğunu e, düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Araştırmaların daha şeffaf, erişilebilir ve kapsayıcı hale gelmesi e, dileğiyle de bir sonraki Açık Erişim Şampiyonları e, röportajında görüşmek üzere. E, hepinize hoşça kalın diyorum. Hocam eklemek istediğiniz bir şey e, var mıdır son olarak?
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.